Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Size e, kamp baltamızı tanıtmak için bu çekimleri yapıyoruz. E, şu anda dokuz yüz gram ağırlığında otuz beş santim sap boyu, ergonomik sap boyu olan e, baltamızı tanıtıyoruz. El, elde yapılma, el dövmesi, e, makas çeliğinden yapılmış olan balta. on santim ağız yüzü, e, yaklaşık dokuz yüz gram civarında olan bir balta. Ee, yanınızda kamplarda her bir yerde taşıyabileceğiniz çok güzel bir balta. Şimdi şurada e, kemere takılabilecek e, yeri mevcut. Ondan sonra ağzının yine aynı e, ağız kılıfı mevcut. Şimdi ağız kılıfıyla bu şekilde taktınız. Bu şekilde kemere de bağlayaraktan ee, dağda, bayırda, ovada, çayırda, nerede istiyorsanız her yerde kullanabileceğiniz mükemmel bir ürün. E, ağzı kesinlikle dönmez. E, tamamen makas çeliğinden yapılma, kamyon makas çeliğinden yapılma. E, çok mükemmel bir ürün. E, her yerde fındık bahçesi, dağda, ondan sonra başka yerlerde sürekli kullanılabilecek olan bir ürün.